Benim yok. Da yok.
Her yerde.
Benim de SLR varmış. Bilmiyorum.
Oo.
La oğlum.
Ay kurban olayım vallahi.
Helal lan. Biri daha geliyor.
Aldım aldım Fuat abi.
Biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Biri daha geliyor.
Tamam tamam, sakin sakin.
Cihat git. Cihat gitme.
Lan
Abi mızrak at.
Erkekliğimize eşekler değil Mete.
canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Ama var ya Fuat abi.
Lan. Lan. Gitme Cihat gitme.
Senin
Tuttum ya.
Şimdi sen dur saplıyorum.
bağırtın lan bağırtın lan.
Terbiyesizlik yapma ya.
Terbiyesiz saplıyorum maplıyorum.
Sapladın mı?
Ben de aldım.
Helal olsun, helal olsun kardeşim.
Awesome.
Bak ya. Sayende sevap büyük.
Ortadaydı, ortadaydı.
Değil mi?
Aa, yaktı lan beni.
Aşağı atacak yer var mı?
Yaktı lan, yaktı lan, yaktı lan.
Ha, var ya.
Cüneyt Arkın ya.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Hepsini birden istiyorum.
Lan.
Araba, araba, araba.
Awesome.
Oğlum üzerinize mi susadınız siz ya?
Araba
Ben adam mı lan?
Aha adam uçuyor, adam uçuyor.
uçuyorlar.
Geliyor.
Evet, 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 evet.
Sağda var, solda her yer adam.
Marked a location.
Tam karşınızda araba var.
Marked a location.
O arka.
Burada da var.
Ön sizde.
Değil mi? Biri var değil mi?
Evin içindeki bitti.
Awesome.
Buradaki de baygın da arkadaşı var mı bilmiyorum.
O baygın bence de arkadaşım ya.
Evet arkadaşlar olabilir.
Bunu kaydı Cihat.
Kaldırmada adam var.
Bunu nereye?
Değil.
Lan.
Abi, abi bu var ya abla. Bu var ya abla, birini çağırmış.
Var var.
Benim zayıf olmasın bari.
Biri daha var orada. Biri daha vardı galiba.
Evet burada.
Biri tava attı lan. <laughs> Adamın kafası.
<laughs>
Hep düştüyse ki. Benim adamın düdük çağırmasına Riot çekip lan.
Zınk diye ses geldi.
Ay bir dakika şurada
Gidelim ya.
Oha.
adam var.
Adını söylüyor musun?
Var.
Lan ya.
Ama
Öyle Allah.
şurada bir yerde.
Marked a location.
Yarısı.
Ben
Abi mantar arkası.
Beni baydılar.
Tamam, mantar arkası aldık.
Beni baydılar beni.
Şimdi kafasını çıkartacak ondan sonra.
Pownin, okoko mokoko tokoko.
Say
Sen Sivas.
Ama iki numarada gözüküyor. Bir ablada.
Uy.
6 6 6.
O ben
Önümüzde adam.
Enemy? Hey, mark 'em.
tek attım adama.
I'll be right there.
Oğlum hala elimde tava var.
Yukarıdalar.
Geliyorlar, durun. Bak tepemizde.
Burada.
Adam burada, canı çok az, evet.
Cihat.
Canı çok az.
Cihat bana dön Cihat.
Döndüm döndüm.
Solda geldi.
Watch out!
Şurada.
Cihat dursana Cihat.
Durdum durdum, aldım ben.
Göremiyorum. Kesin.
Çekiyor adam arkada. Adam burada.
Mark the location.
Diğer taraf vurdu. Burada adam.
Çekmedi.
On my way.
Helal lan Cihat.
Ben bunun üstündeyim.
Pownin
Pownin.
Help me.
şeyi kaldır.
Pownin
Help me de İshak,
Sağ kaldırman
Be
help
kaldırmamız lazım.
right
lazım.
me de.
there.
Pownin.
Handle the enemy nearby. Don't die.
Pownin. Pownin her.
İshak, şey atacağım sana.
Oyunun manyak mısın? Dur dur ben atacağım.
İshak şey atacağım.
Sana sapladığım biri geldi mi?
Geldi.
Tam o yüzden hayattayız. Bak.
Hissettim. Adam önümüzdeki
<laughs>
<laughs>
Tamam bu.
öldü öldü.
Adam önümüzdeki.
Son bir.
Enemies nearby.
Bomba atmış, bomba bomba.
Be on your guard.
Aa,
Bombayı kim attı lan?
Giden abi şey yapmadı.
Cihat adam sağında Cihat. Cihat bırak onları, bak sağa karşın. Ha. Biraz sola bak. Sola bak, araba var orada bak. Aynen arabaya bindi şimdi.
nerede? Etajda.
KB'de geliyor.
All right, let's show these noobs how it's done.
Tamam, gösteriyor.
Help!
Oy yörük başka bir yer.
Aa, arka taraf attı lan.
Dur. Geldi.
Yörük gelmiş yörük. Çabuk çabuk çabuk. Lan Povlin'e bak, sis atıyor.
Cihat'a Cihat'a Cihat'a.
Tabii tabii.
Povlin tuttu beni. Povlin manyaksın sen lan.
Bizden
Ben bir dedim. Bana tek attın, seni tuttum.
Sağ ol balım, sağ ol.
<laughs> Prey
Ben
Arkamız gelmiş.
spotted.
Oluyor.
Arkamız. Bravo İshak, bravo.
Penguin.
bak biri alana geçmiş.
Oo.
Evet. O duvar.
Buraya da gelmişler.
Oo.
Çatıda yatıyor, çatıda yatıyor.
Ah be.
Bir dakika.
Tamam. Povlin tuttu beni. Povlin tuttu.
Tamam süper.
Povlin tuttu beni.
Dur adam sol üstünde.
İki kişi var burada. Onu vur şunları yavrum.
Help!
Yörük.
Ya senin ben yörük gibi.
Yaptım.
<laughs> Prey spotted.
Haha.
Gülme lan manyak.
Lan salak. Var ya, kendimi şu anda doğramak istiyorum. O kadar güzel.
Povlin beni tutsan ben onları vururum. Povlin beni tutsan. Beni tutsan Povlin.
Helal lan İshak.
Beni tutsan.
Bak gözümün önünde.
Benim yine şeye çarptı.
Ha.
Ya vurmuşlar ona Pownin.
Pownin'in bombasına düştü sen.
Kim attı sana? Kim attı kanka?
Pony seni Allah kahretmesin Pony.
Pownin'in bombasına düştü.
Ha.
Tut beni, tut beni.
Kaldırıyor mu İshak?
Çabuk.
Kaldırıyor mu?
Tutuyor.
Ölüyor.
Tuttu tuttu.
Kaldırıyor mu? Tamam.
Tutuyor.
Kaldırıyor.
Lan
Yerini değişti.
Öde Pownin.
Pownin sana var ya helal olsun lan. 3 kere kurtardı
Pownin bana yardım.
More fun than watching paint
ama.
Pownin.
dry. No luck finding that med kit.
Geldi değil ya.
Cracking open a cold soda.
Eline sağlık.
Aa gördüm şurada.
Watch out!
Aynen.
Gördüm ben de. Beni de gördü galiba.
Hey Pownin tut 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 Pownin tut. Adamsın.
<laughs>
Canı yok. Aa, vurdum. Thank you, thank you. Teşekkürler.
Don't mention it.
Helal be.
Allah iyi de.
İntikam.
Watch out!
Böyle bir şey yok.
Ben
Pownin dans etsene. Oh.
bak
Watch out! We're the best. Watch out!
Ben son iki oyun erken veda ettim.
Çok inen oldu o tarafa.
Böyle bir tık sağladım.
Yine önümde var.
Mermi almamışım mermi.
Evet.
Bir silah bir silah.
Vallahi tek silahla anca bu kadar aldım. Ben de
İçeride.
Watch out!
önümdeki evde.
Baygın.
Kanka.
Sağa da var, içeride var.
Daha sağda var onun.
Gördüm.
Fuat. Fuat nereden yiyorsun?
Çatıdan çatıdan üst kat değil mi?
Ortayı açmam lazım.
Help!
Ve
Sakın.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Yemin ediyorum o açıdan onları alınca daha güzel oldu.
Bomba var. Bomba var.
Allah belanı versin. Tam üstüne düşecektim ha.
Bu evde de biri var.
Mark the location.
Tamam.
Arkada bir geçiyor.
Kapattı. Bir de buz atıyor.
Ha aynen uçuyordu.
O solumuz atıyor.
Arkadan araba.
Solumuz sizin arkanız. Burada bayağı adam almışlar ha Fuat.
Aşağıda.
Mark the location.
Şurada kaldı lan adam.
Marked a location.
Mavi eve girdi.
Marked a location.
Benim önüme bir yere geldi. Bu taraftan çıkarsa alırım.
Marked a location.
Çatıya çıkıyorum.
Bomba çekti siz çekmediyseniz. Böyle olmuyor ya.
Oo adam var, adam var, adam var Emre, iki kişi.
Marked a location.
Boş, biri senin sol tarafında. Kanka bir kişi daha sola gitti.
Bu biri?
Havadaydı. Dönmüş.
Evet daha solda. Doğru. Adam var. Dibimde adam var, uçtu. Bu neydi lan?
Bende yok onun görüntüsü.
Fuat geldiğiniz taraf.
Boş.
Evet.
Tam karşımızda uçuyor, önünüzde.
Tepe tarafı atıyor.
Önünüzde, önünüzde, indi indi indi.
Önümüzde 3-4 kişi var Fuat.
Marked a location.
Fuat orası çok çatışıyor ama.
İyi. Sizi kurtarmam lazım. Hayır, burası olmaz. Biri baygın.
O HK bak. Hadi bana bakıyorlar işte, alabilirsiniz.
Boş, o girdi mi içeriye?
Ben içeride zaten de baygın nereye gitti görmedim.
O Pownin bunlar da, Pownin bunlar da.
Ya form
Paul.
Marked a location.
Pownin adamlarını kaldıracak. Arka baygın.
kaldırıyor.
Watch out!
Ev 2 baygın.
Ağaç baygın, bir tane evde var.
Marked a location.
Boş, şuna görüşün vardır
2 var 2.
Marked a location.
senin.
Help!
Emre.
Harika.
Ya of. Yemin ediyorum ya.
Kanka hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Çıktı gitti.
Biri şunun çatıya indi.
Yukarı nereye?
Buraya işaret atamıyorum ki. Hospital ne?
Kanka hospitala girdiler. Emre bir mızrak da bana göndersene kanka.
Biri dibime geldi.
Boş bir saniye.
Geldi mi?
Geldi geldi kanka da biri Sibel'e gitmiş.
Lan lan lan.
Ha, tamam.
O başka ya, o takım değil o.
Allah seni başka.
Emre sağ şeye dağa çıkıyor dağa.
Evet evet Fuat sağlamış. O biri çıkmış bile. Pownin onda ya. Kanka ta burada bak bak.
Watch out!
Bizim arabayı bıraktığımız yere.
Bak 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 ta bak buraya çıktı bile.
Watch out!
Geliyor burada.
Gördüm.
Watch out!
Kaçtan
Evet. Sola dikkat edin, ben arabaya bakacağım.
Marked a location.
Lan nasıl buraya geldi hepsi? Sana geliyor Fuat. Arkadan destek vereceğim.
Geldiler burada.
Marked a location.
Ya bana bir tane şey atsana.
Ben mi?
Ben atıyorum da denk gelir mi bilmiyorum.
Neredesin?
Yani ağaçtayım şu an, görebilirsiniz. Bomba yemeden atmanız lazım.
Geldi mi?
Çok güzel.
Attım. Ya Pony lanet olsun ya.
Abi bana nereden vuruyor bu ya?
Ha, ben alacağım onu. Siz durun, ben alacağım onu abi.
Bombaları da yemedi bunlar.
Çok iyisiniz ya, yemin ediyorum. Yiyecekler kanka, yiyecekler.
Help!
Ya lanet olsun ya. Gördüm biri şurada.
Marked a location.
Tamam, Pownin'leri geberdi. Siboş sen neredesin?
Ben içerideyim, cover'dayım. Ama her an şey olabilir.
Bana kendini göstermen lazım.
Help!
Ah. Emre açın varsa bana mızrak kanka. Çatıda değil. Taşın oradalar. Şurada.
Marked a location.
Dur bekle.
Yemeğe gidiyorum.
Arabayla geldi biri.
Bak
Hiçbir yere gelemez o. Kanka buna da bombam var.
Tamam ben şu canı basıyorum. Siboş bana kendini göstersene biraz.
ölürüm direkt.
Hayır be gel. Çık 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 dur.
Tamam artık sıkıntı yok. Bu burada kaldı zaten. İkiler burada.
Kanka attın mı bombayı? Çekeyim mi?
At at sen daha atabildiğini çekebildiğini çek kanka. Bir tane kaldı. Onu giderse aldık zaten. Adam.
Hı.
Awesome.
Hepsini yedik zaten buraya.
Ulan Pownin. Abi mesafeli atışta neymişsin sen ya?
We're the best.
Şey yaptı bu arada. Güncelleme geldi, düzeldi o.
Ha, tanım düzeltmişler de. Lan bana bir bomba atıyor. Kazuk gibi o mızrak var ya.
We're the best.
Adamları kendi topuna sıktı biliyor musun? Araba coverlıydı bunlar. Adam erkeklik yaptı, oyunu sattı. Hiç yabancı vermiyor.
3 kişi yargı dağıtmışız. Helal olsun lan bize. 21, 31,
Rich Elay beni. İzlediğim
36.
vardı ya.